Hepinize merhaba arkadaşlar.
O benim
Bugün sizlerle beraber
karıncalar diye bir oyuna giriyor.
ordusu kuracağız. Evet arkadaşlar, kaç tohumum var benim? altmış. Oyunun gösterdiği karakterler. Bunu böyle tıklıyoruz. Evet. Bir tane karıncamız oldu da.
Bakalım. Ne? <laughs> Dark karınca.
Evet, ilk karıncam nerede benim? Arkadaşlar bunları toplayıp daha tohum kazanabiliyoruz.
Yani bakacağım.
Benim ben burada mıyım ya?
Basit karınca altın geldi.
Evet.
Alabiliyorsan al.
Benim kaç?
altmış lira.
altmış gitti.
Gitti.
yirmi arkadaşlar. Bunu da alıyorsunuz. Bu oyunda alabildiğiniz kadar karınca almanız lazım.
Hmm. Oo, üç bin.
üç yüz bin.
üç yüz, üç yüz bu. üç yüz bin mi üç yüz mü?
Ya ben nasıl para kazanmıyorum?
üç yüz binmiş.
Kolonyaya geri dön diyor arkadaşlar. Dönelim mi?
Hı hı.
Döndük.
Ben de dönüyorum.
Sen dön.
Level iki olmuşum ben direkt.
Sen neredesin ya? Oo.
Biraz büyük.
Allah Allah. <laughs> Arkadaşlar biz böyle kendimiz mi para kasacağız ya?
Evet. Benim karıncalar çalışıyor vallahi ya.
Evet arkadaşlar bakalım burada.
Hmm.
Hmm, bak ben topluyorum, hiç hoşuma gitmedi bak.
Ee,
Bu hiç hoşuma gitmedi.
ne olsa falan diyor.
Topla topla. Niye ben topluyorum? Aa, bunları topla topla.
on bir level olanlar falan var.
Karınca görevini ben görüyorum arkadaşlar. <laughs> Evet şimdi ben buradan yirmilik yirmilik bunu al bunu al bunu al. E, altmışlığı niye almadım?
üç yüz bin altın karınca falan diyor.
Dark karınca. O ne? Oo, oo. Benim alacağım şeyler anca bu kadar.
Basit karınca. Bu ne?
Guardian karıncası.
Çok pahalı.
Benim alacağım yirmilik. Artık beş param kaldı. on beş param kaldı. Para da desek yani yalan olur. <laughs> Yani para biraz ciddi olmuyor para demek.
Bu adamla biz alıyoruz da. Yarışacağım.
Ha bak benim karınca.
Aa, hiçbir şey alamıyorum.
<laughs> Bunlar neler, neler alıyor arkadaşlar? Ha başta kurabiye alıyorlar.
Allah Allah.
Bir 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 bir. Ben hiç para kasmasam bana para geliyor mu mesela?
Hmm. Geliyordur.
Sen bilmiyor musun?
<laughs> Biliyorum.
Yenilendi. Aha.
Titan karınca. Bu ne ya?
Oğlum diyor. Alayım mı? Alayım.
Çok pahalı şeyler geliyor.
Evet. Böyle böyle görev yapıyormuşuz arkadaşlar.
üç yüz bin ne ya?
Ya.
Basit karınca geliyor.
Hepsini ben alabiliyorum ya. Siz niye bir şey almıyorsunuz ya?
Basit karınca.
Aa, aa.
Bunu nasıl alalım?
Oo, bunu da ben alayım.
Hemen alalım o zaman.
<laughs> dört yüz.
dört yüz.
Bunu ki bunu da bunu da bunu da bunu.
Bunu da aldım.
Oha elli bin. Onu da aldılar.
Bunu da ben aldım.
Bunu ben aldım. <laughs> Evet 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 alın alın.
Onu da aldım.
Kapış kapış.
<laughs> Onu da sen al.
Hmm, heh. Böyle olma. Oo, bunu alın hadi, bunu alan alsın hadi.
Oo. Aldık.
Yiyorsan hadi. üç yüz bin.
O çok pahalı.
elli bin.
Yok alam yok.
yirmi.
Biz koyalım.
Benlik. yirmi. Benlik. üç yüz. Benlik aldılar.
Seninki de benim üç seviye olmuş, seninki iki seviye olmuş.
Aa.
Seninkine girdim. Abimin yerine girdim arkadaşlar.
Hmm, altın diyor.
Bakın, bakın. Benim yerime girebilirsin.
Hmm.
Sende bu mu var? Bunlar hepsi sende var mı?
Hep yirmi. Hep yirmilik işte onlar. <laughs>
Bunlar nasıl hep yirmilik ya?
Evet.
Benim mekanda üç seviye çok büyük.
Bak bir tane daha geldi <laughs> fark ettiysen.
Bir dakika bakacağım. En güçlü kim?
Evet arkadaşlar biraz para biriktirelim. Bu ne ya? Hiç para biriktiremiyoruz.
En güçlü. En güçlüsü neymiş benim? Bu ne?
Oy. Benim ordu kalabalık ya. Evet bir de kardeşiminkine bakalım. Neler var neler. Yok sen en son bakarız. Ben şu an gelişmem lazım.
Sen geliş.
Uy, bu ne ya?
Bende çok güzel şeyler var.
Hep yüksekleri topluyorlar. Bana yirmilik kalıyor. Zaten yirmilik alabiliyorum. Bir de altı.
<laughs>
Hadi basit karınca. Bu neymiş? Oynanan süre. Ya.
Bu ne ya? üç yüz bin. Bu on bin mi? Yok yüzmüş.
Abi yüzlük var, yüz var.
Abi alıp alıp basıyorlar ya.
Hadi yirmiliğini yalnız hadi ondan. <laughs> Aha altı bin. Kim aldı?
Ben. <laughs>
<laughs> Herkes eli hazırda bekliyor. Ya ben alacağım onu. Arkadaşlar iyi ki bir yüzlük bir şey geldi, hemen aldılar ya. Artık yirmilik gelmesin yüz. Aha geldi. Bir daha geldi arkadaşlar.
Bir tane daha geldi.
Çok ünlüyüm, çok çok.
üç yüz sarı çılgın.
Bir çıkar mısınız? Ben bir toplayayım.
altı bin titan ben alırım.
Bu bir çocuk kim ya? İki tane çocuk varmış burada.
üç üç <laughs> ben de. Bir tane daha aldım.
Sen sen senin
Bir tane daha aldım.
evet. Ya bana bırakın artık. Niye bana yirmilik bırakıyorsunuz?
Beyler hiçbir şey bırakma. Hiçbir şey bırak.
Ayıp oluyor ama. Ayıp olmuyor artık. Evet param etmiyor daha da.
yirmi <laughs> biz vermiyoruz.
Ya yirmiliği niye almıyorsunuz ya? <laughs>
Onlar benim alacağım şeyleri almıyorlar zaten.
Alev karıncası ne ya öyle?
Sarı çılgın karınca.
Aa, hadi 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 hadi.
Sana bırakıyoruz, gel gel. Guardian Ant da var burada. Onda.
Onu nasıl alayım ben? <laughs>
İki tane üst arda arda geliyor.
Evet. İstesek gelmez.
on üç level adam. elli bin alam yok.
elli bin alamıyorum dedim. <laughs> Bu da elli bin.
<laughs>
İyi ki bir alamıyorum dedim.
üç yüz bin.
üç yüz bin.
Bak bu üç yüz bin bunu alırsın.
Ya çıldıracağım.
Senin kaç liran var?
on dört bin.
Ay fakir. <laughs>
Fakir mi? Senin kaç tane karıncan var?
yirmi beş.
Benim on dört tane.
Sen sattın demek.
Ya.
Aha. Altını geldi. Sabahtan beri bunu bekliyorum. Nasıl?
Yarım saattir bekliyorum, yeminime bekliyorum.
Nasıl? Hayır arkadaşlar.
Abicim.
Son dakika atmış olduk. Abi niye çöktü oyun? Oyun çöktü.
Hı, çökmedi.
Aa. Neyse arkadaşlar. Ben bu kadar karıncaya tabi oyun çöker. İyi, ben bir mekanıma gideyim bakayım.
Bu ne ya?
Hadi hadi toplayın, hızlı toplayın, biraz hızlı.
Sarı çılgın karınca falan var. Bize ne, bize ne? Bana mükemmel bir şey vermen lazım ki. Almam lazım. Ne point on. Mükemmel derken bununla değil.
Heh.
Titan karınca istiyoruz.
Bu kardeşimin iki. Ben dört level olmuşum.
İyi. Nasıl ya? Sen değilsin ki o. Ha oğlum sen misin? Senin yuvan niye bu kadar küçük?
Ben benim yuvam bu kadar büyük yani. <laughs> iki yüz liram oldu.
Bir şey söyleyeceğim.
Yuppi.
Abim dört level <laughs> ama ben daha fazla karınca alacağım şimdi. Bütün önüme gelen karıncaları alacağım.
Gücün yetmez ki.
Ya, öyle yani. Basit karınca falan almayacağım yani. Ya bu ne? yüz liralık şeyleri falan alacağım.
Alamıyor musun?
Evet yirmi de alalım. Sıkıntı yok.
Ya.
Ben bunu sen al dedim.
Bir zahmet ben alınca da onu niye almadın?
Ay.
Her şey alacaktın ya. Arkadaşlar benden robot istiyor sürekli. Aldım, nasıl aldım ben onu? <laughs> Alamıyorum.
Hemen onu da koyalım.
Bak bir çık bir çık. Bir çık kardeşim ben ya.
Abi üç yüz bin ne?
Herkes burada sabahda bekliyor mu böyle? İyi rutin yapıyorsunuz ha siz böyle sabah. Niye benim çocuklar çalışmıyor? Çalışın çocuklar, çalışın. Çöktü benim çocuklar, çalışın. Çalışın çalışın çalışın.
Ne diyor?
Evet arkadaşlar ben bir mekanıma gireyim ya. Yeter, herkes kendi mekanında. Ha burası.
Ne? Değere bak.
Kolunun tüneli. Ne diyorsun ya? <laughs>
Değer arttı diyor işte. Görmüyor musun?
Değer arttı mı? Yok.
yüz elli değer arttı diyor.
Of arkadaşlar hepsi aynı. <laughs> Müziğe geri dön. Bir hamburger alalım ya.
Bekliyoruz, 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 bekliyoruz.
Altını altını gelmiş. Bir şeyler gelmiş arkadaşlar.
Mermi geliyor, mermi. Nasıl alalım?
Hemen hemen alayım.
Sen alırsın.
<laughs>
Al. La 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 la.
Arkadaşlar niye bu kadar çöktü oyun?
Sabah oturdu. dört yüz şey bir şey gelmişti, alamadım. Ya almayın. Ya.
Adam sarı adam her şeyin biraz alır.
Abim alsın.
Tek bunu almayın ya. <laughs>
Aa, onu aldım. Alamadım. Abicim bana da bırakın ya. Onu da ben alayım. Alamadım.
Onu da ben aldım. Onu da sen al, o kadar paran yok.
Onu da abi bu ne?
<laughs> Sen hiçbir şey alamadı. Evet kardeşim hiçbir şey alamadı.
Ya bu ne ya? Ben gidiyorum ya.
Görüşürüz. Git de belki bir kişi azalır, git ya.
Ne diyor bu? Alev karınca yumurtası satın al. Yumurta mı?
Alev karıncası ne?
Alev karınca yumurtası mı al dedi? Ben mi yanlış gördüm? Alev karınca yumurtasını satın al diyor. Alev karınca bulmam lazım.
Arkadaşlar bak o kırk dokuz Robux'muş ha.
Alev karınca. Alev karınca bırakın he.
Hı hı. Ben param etmez ki.
Alev karınca dört yüzlük. Aa bak bu. Ya alamıyorum.
<laughs> Oğlum İşte sen mi aldın yirmili?
Onu da ben aldım.
<laughs> Evet kardeşim bu kadar fakir ki artık ilk yirmili bile alıyor.
Hadi. Aldım. Yes. Şunu alalım. Ne diyor? Sarı çılgın karınca al. Aha. Abi cebilleşme. Hemen bunu da alalım.
Ya onu sen bak.
<laughs> Bunu da alalım. Bunu da alalım.
Tabi dur.
Her şey aldık. Tamam, sıkıntı yok.
Onu, onu alsana bir.
Sıra sende, sıra sende. Bunu, o bana lazım da <laughs> gel onu çalmayın.
Dur bak.
Herkes burada bir an bekliyorlar. Kim aldı onu?
Keşke param yetse, hiçbir şey alamıyorum ya. Ben gidiyorum ya. Zaten hiçbir şey alamıyoruz. Bir çıkar mısınız?
Abi Guardian Hunt geliyor ya. Biz buradayız ya sonsuza kadar.
Hazırlıyor.
Bu görev de tamamlandı. Ne diyor? Bir titan karınca yumurtası satın al diyor. Titan karınca kaç lira?
Can. Bilmiyorum ki, var milyon yüzler.
Aa on sekizmiş. Ama bu altınlı mı? Altınlı. Adam aldı mı onu? Ben mi yanlış gördüm?
Hı hı. Doğru gördün.
Seninki beş level, bendeki benimkinden küçük ama. <laughs> Bu nasıl oluyor?
Ben de öyle.
Bana birisi söylesin. Beyler çalışın çalışın, çalışamıyorsunuz ya.
Evet arkadaşlar şu an üç tane yerim kaldığı için yerimi yüksek doldurmak istiyorum. Çocuk. Çocukla imza ediyorum.
Bu ne ya? Bir karınca uçuyor.
Benim o.
Nasıl uçuyor bu?
Benim olduğu için uçuyor yani.
Yok baksana. Havaya bir bak.
Alma.
Bana titan karınca on sekiz gerekiyor.
Ya bir durun ya. Ya.
on sekiz K'm gerekiyor bana. Titan gelince söyleyin ha. O ya kristal demedim, titan dedim. Bekliyoruz ki. Of. Abi ne geldiğini görmedim ki. <laughs> Ağım oluyor hepsini. Hemen alev yumurtamızı.
Ne o, görmedim mi?
Evet arkadaşlar yerim doldu. Yer boşaltabiliyor muyuz?
Ben de her şeyi basıyorum. Ee, bilmiyorum. Galiba hayır da.
Nasıl? Ne yapacağım ben?
<laughs> Bilmiyorum.
Bitti yani. O zaman burada bitti, ben anlamadım. Aa, bu ne?
Video bu kadar. Bu ne ya?
Ne oluyor buraya ya? Hadi bakalım.
Abi bu ne?
He, çıkartabiliyormuşuz ya. O kadar da zor bir şey değilmiş arkadaşlar ya. Şu birlikleri çıkartalım artık.
Arkadaşlar ortadan ciddi...
Sat, sat, sat.
Aa titan. Ya hayır, altı binlik titanmış. Tamam ben alırım da bu adamlar alıyor, ne yapalım?
Tamam, tamam.
Hadi altı titan lazım bana, titan.
Evet arkadaşlar kardeşim biraz güçlenmiş.
Biraz.
Neyse ya, yeter mi ya?
Bu ne?
Hep aynı cisim, <laughs> aynı cisim.
<laughs>
Farklı bir şey yok arkadaşlar ya.
Hayır, internetim gitti.
Yeter ya arkadaşlar yirmi tane.
İnternetim gitti.
Aa, bin lira mı? Çıkar mısınız oradan, ben abiniz geliyor.
Bir Ronaldo da mı geliyorum be?
<laughs>
Titan karınca. Abi almam lazım.
Allah. Aa, çocuk aldı, çocuk aldı, çocuk.
Aldım, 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 aldım.
Sen mi aldın?
Ben aldım, aldım.
Çocuğun üzerine gittikten sonra alması çok komik ya.
Hemen. Dört dilim pizza topla. Pizza nasıl toplayacağım?
O titan toplar ya.
Galiba. İnşallah.
Ya, ya <laughs> alacağım şimdi. Evet arkadaşlar böyle server'a geldiğiniz zaman illa birisine.
pizza, pizza nerede? Pizza nerede? pizza nerede? <laughs> Yedi tane şey mi? <laughs> Abi ne yaptın ya? Yedi level mi?
Hey ya ben anlamadım ki ya. Ama hala bir level. Şey.
Yedi level, bir level.
<laughs> Nasıl biliyor musun? Kulenin boyu bir level.
<laughs> Değil mi?
Ama seviye yedi.
Benimkine bak bir de.
Seninki benimki niye bu kadar minnak?
Bu niye bu kadar ne?
<laughs> elli binlik Al alamadın değil mi? Ne oldu?
<laughs> Bir dakika bir geçeyim.
Basit karınca. Artık basit karınca almak istemiyorum. Bıktım ya.
Şimdi hedef dokun diyor.
<laughs> Mermi karıncası. Mermi gibi gider.
Bak şimdi izleyin.
Ben sana bakamıyorum. Neredesin?
Hedefe dokun diyor. Hedefe dokundum.
Aa, ben görev yaptım.
Almıyorlar.
Duvarı yap.
Ben yarım saattir görev.
Altı dilim elma topla. Elmayı, elmayı kim topluyor ya?
Elma mı? Üstüne dokununca çıkıyor. Kullanabilir karınca, basit karınca dört yüz basit karınca, sarı çılgın karınca.
Yani fazla birisi toplamıyor ama bir iki kişi topluyor ya. Az içinden okur musun?
Abi gelmiyorlar. Ya gelsenize.
<laughs>
<laughs> Çıldıracağım. Mermi karınca var ama gelmiyor. Dokunuyor mu hedefe? Dokunayım, ayağımını ayağımla ezeyim mi? <laughs> Ne yapayım? Dokunuyorum.
Arkadaşlar yok gelmiyor ya. Bunlar niye burada duruyor? Bunlar ka
Anne nerede duruyorlar?
kaleden çıkmıyor.
<laughs>
Abi, abi bunlar niye?
Bunlar
Neden?
hep bizim spawnlarımız bunlar mı yo?
Ee, abi bunlar niye burada?
Aa, seninki burada. Seninki burada. Seninkiler burada, benimki burada.
Bir şey söyleyeceğim.
Seninki burada.
Niye hepsi burada? Bak sorma sahip de. Niye hepiniz durmuş oyun oynuyorsunuz burada? Çıkar mısınız? Oyun çalışır mısınız?
Ben bilmemek.
<laughs> Çalışın.
<laughs>
<laughs> Ya Rabbi. Ya Resulallah. Adamlar çalışmıyor. beş levelim var. Adamlar çalışmıyor.
Ne diyor burada?
E çalışsanıza.
Hmm.
<laughs> Abi buna bak. Hedef için dokunun diyor. Dokunuyorum. Almıyorlar. Ha. Aha alıyor.
Alıyorlar mı? Tamam alıyor işte, daha ne istiyorsun sen ya?
Çalıyorlar. <laughs> Götürdüler. <laughs> Bitirdiler.
Elma yok serverda.
Ne? Cosmo Ant Ant F yazıyor. Sen
Tamam. <laughs> Bir alev karıncası satın al. Alev karıncası bu değil mi? Evet arkadaşlar zıplıyoruz. Nasıl alacağız?
Cosmo Ant.
Aldım. Bitti. Tamam. altı dilim elma topla. Toplayın arkadaşlar. Ben <laughs>
Öyle dokunmam lazım ona da. Dokunulmuyor ki ya. <laughs> Ben beş dakika bekledim dokunmak için.
Nasıl?
Bir tane kesmişim mi? Sayıldı mı o kesme? Hocam dört tane kesmişiz bile biz. dört dilim pizzaymış.
Aha geldi mesela.
Bir titan karınca. Ya yine mi titan karınca bu arayacağız şimdi beş dakika. Bir on dakikamız daha gitti. Hadi bakalım.
Neyse siz toplayın burada arkadaşlar.
Ee, yıldırım karınca geliyor ya. Abi titan istiyor. <laughs> Ya daha kötü lazım bana, daha iyisi.
Al beş tane toplamışız, bitti ya.
Bunun da daha iyisi.
Evet arkadaşlar mesela bu kraliçeden ne yapabiliriz? Görev yapıyoruz.
Bunun biraz güçlü. <laughs> Ya bu da iyiydi. Biraz da.
Alacaklar inşallah bugün ya.
Neyi?
<laughs> Elmayı bir tanesini.
Bir tane <laughs> elma almadı.
Bir tane elma dilim al, ha, almışlar hele şükür. Bir titan karınca kaç bin liraydı o?
Altı.
Ne? Siz bağ bırakmazsınız ki.
<laughs> Ben yarım saattir bekliyorum burada, beni sinirlendirmeyin.
<laughs>
Ben bir, bir gelsin.
Yok bu değil.
Titan karınca mı kalacak?
Bu da değil arkadaşlar. Bu da değil.
Elim bir hazırda.
Bu da değil.
<laughs>
Bu da değil. Bu da değil. Bu da değil.
Ya.
E arkadaşlar biz ooo Wait.
Oo, çıldıracağım.
Wait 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 wait.
Ya bunları alsana da gidin ya.
Vallahi ya alsanıza.
Kaç bin liram var ya?
Altı.
<laughs> Da böyle yanlışlıkla alsa oyun bug'a girse yandı.
<laughs> Ya. yetmiş beş milyon mu?
yetmiş beş milyon
Milyar milyarder oldum ben, milyarder.
milyarder. Hadi hadi be, hadi be. Hadi be.
Hadi be. Gelmiyor sen karınca.
Ben bunu bekliyorum.
Bu ne ya?
üç yüz bin ne ya?
üç yüz bin işte.
Altı.
Aldım.
Aa, çocuğa kaptırdık kanki.
Aldım arkadaşlar, aldım. <laughs> Altı dilim elma toplu. Evet, bana kaptırdınız kanka.
Daha alma ha.
Tamam tamam. O da param yok. <laughs>
Aha, aha, alamıyorum. Oyundan çıktım.
Ne çıktı? Nasıl oluyor?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Evet.
Seninki dokuz level, benimki altı level, benim karıncalarım daha iyi.
Ben hepsini geçmişim ha. dokuz levelim ha. Ya ne kadar yakışıklıyım.
O sırada on dokuz level adamın tipi. <laughs> on dokuz level. Düşük de değil.
Bu kadar da usta olmaya gerek yok ya.
on dokuz. Aha titan.
<laughs> Ben de alamıyorum ki.
Sonunda ya. Ben aldım titan.
Bu kadar usta olmaya gerek yok işte bu bir oyunda da yani.
altı dilim elma topla. En kolayı.
Arkadaşlar bunları çıkartın ya. Ama bak dört levelleri niye çıkartıyorum?
Benimkiler zaten bir dilim, bir dilimi altı dilim sayılıyor.
Ben niye deli miyim ya? Mesela dört level hariç her şeyi çıkartmanız lazım. Çünkü onlar elma falan getiriyor. Onlar daha pahalı şeyler getiriyor. beş levellik bir şey. Aha dört level çıkartıyor. Arkadaşlar ben size söylüyorum, ben çıkartıyorum. Yani ben de anlamam. <laughs> Neyse yeter mi bu kadar arkadaşlar?
Sarı çılgın falan mı tıklasın?
Yeter bence değil mi arkadaşlar?
Yedinci levelim. Aha tamam tamam götürüyorlar. Ya senin karınca götürüyor. Bırak. <laughs>
<laughs> Neyi?
Elmayı.
Tam götürsün. Götüremez mi?
Evet.
Bir dur geliyorum. Yüze geri dön diyorsunuz.
Altı dilim. Sekiz şekeri, şekerli ayı yiyin. Sekiz parça şekerli ayı yiyin.
Ne diyorsun ya?
Ayı ne? <laughs> Ayı ne?
Bisküvit bisküvit. <laughs>
Ayı ne oluyor?
Jelibon işte.
Yok ki oyunda öyle bir şey.
Var var. Bisküvit nerede bisküvit?
Aa bu mu?
Ayı işte bildiğin ya.
Ayı yok oğlum burada.
Aa bak bu.
Aa bu. Minnak lan minnak.
Nasıl minno? Uy, hepsi bir, benim bir alıştım.
elli elli elli.
Ama bisküvit yok bisküvit.
Nasıl minnak değil? Benimkiler tek alışta altı yapıyorlar da sekiz. Bir titan karınca yumurtası satın alın. <laughs> Yeter artık.
Aa, dört dilim pizza iyi diyor.
Bak lebekten bak.
Dört dilim pizza. Pizza.
Aa, sen oraya kadar geldin mi? O kadar ilerledin mi sen?
Neden?
Ben e, ben ondan üç tane aldım. Bıktım da. Abi dark ne ya?
Dokunamıyorum arkadaşlar, o kadar büyük.
Abicim çok küçük, çok.
Dibinde bir şeyler kalmış, onu da alsanıza.
Üf.
Ya alın ya. Aldı. Aga, iki kaldı. Onu da sen al. Tamam, siz var ya siz. Siz pizza yemeyi biliyorsunuz.
Hocam ben canlı ders formu diyeceğim.
Bir tane adamın hepsi jelibonu bir anda götürüyor.
Ya bu ne ya?
Hmm, gördünüz arkadaşlar, siz göremiyor.
Git. <laughs> İçtenlikle git.
<laughs>
Ya senin işin bu mu?
Maalesef bu.
Ya bir git ya. Çocuğa kaptırmam bile.
Gidemem ya.
Gitti ya. Tokat olsa da vursak.
Sağ şurada bir geçir.
Cebelleşirdim.
<laughs>
Cebelleşirdim. Cebelleşme.
Ben on level olmuşum ha. Diğerlerine yetişmişim.
Yedi. <laughs> Çünkü ben yüksek şeyler de alıyorum.
İyiydim. Bir de arkadaşlar bir de bu oyunu benden daha sonra, yani daha önce oynadı.
Çevrem dışı kasarak. Oh. Aldı.
Aa, o, o Titan mıydı?
Evet. Bu da titan bak.
Arkadaşlar.
<laughs> Aynen aynen titan titan.
O da mı Titan ya? Alayım mı sen?
Alev karınca mı? Oğlum ben de niye bu kadar güzel şeyler izliyor?
dört yüz lira. Onu sana.
O titan alsana.
Baya bilmiyor.
<laughs> Oğlum bu altın çünkü.
Bayım. on bin lira bak, on bin.
Abicim alev karıncası şimdi gelmesin.
O hemen geliyor ha.
<laughs> Aha geldi.
Bak hemen geldi mi? Geldi.
Hemen geliyor.
Yani bak sarı çılgın karınca isteyecektim.
Dört dilim pizzayı topla.
Ben az önce yedim. <laughs> Ben az önce.
Ben şimdi yedim.
üç milyar mı arkadaşlar, bu ne ya? altı titan.
Tamam götürün oğlum. Ya. Ya biz pizza yiyorduk. Götürün oğlum şunları.
Hmm. sekiz parça şekerli ayı yiyin. sekiz parça. Değil mi arkadaşlar? Öyle öyle okudum. Doğru.
İnşallah.
sekiz parça ayıcık.
<laughs> Oğlum bunları götürün la.
Ben buna jelibon diyorum arkadaşlar. Jelibon, jelibon.
Ayıcık.
Hmm, nerede jelibon? Aa, bak burada arkadaşlar, gördünüz mü? Bu kadarcık büyük yani. Çok büyük.
Birisini yiyin ya. Tam birisini yemeye başladılar. on dokuz level ne kardeşim ya Allah.
Mutlu. Ya mutlayın şunu bir. Durun ya.
Şimdi benden ne istiyorsun daha?
Al onu, adamsın sen.
Üç dilim bisküvi, <laughs> bisküvi.
<laughs> sekiz parça.
Bisküvi. Bisküvi nerede? Bisküvi nerede? Bisküvi nerede?
Sarı çılgın elmas.
E bisküvi yok.
Sarı çılgın elmas.
Onda ne olsak yok ya. Bisküvi yerine ne koyuyorlar ya? Bu ne lan?
Bisküvi.
Abi. Bir yanıma gel, bir yanıma bak.
Bisküvi ben de bulamadım.
Seni, seni mükemmel bir şeye götüreceğim. Gelsene. Neredesin? Ha gel. Gel gel gel. Arkamı takip et beni.
Ya nereye gidiyorsun?
Gel. Şunun büyüklüğüne şaka mısın? Görünüyor mu?
<laughs> Yok ki.
Videoda. Evet bak.
Videoda görünmüyorsa, benim telefonda görünmüyorsa videoda görünmez.
Bakın tam da şurada görüyor. Aa gitti ya. Minnacık bir tane noktaydı neredeyse. Çok küçüktü.
Sen nasıl gördün onu?
Ne?
Sen nasıl gördün onu?
Üstünde yazıyor yazıyordu. Burada ne var diye bakmaya baktım. Direkt.
Zoomladın ya. <laughs>
Direkt evet direkt. Gördüm.
Arkadaşlar benimki niye jelibon yemiyorlar jelibon? <laughs>
Bende ne yemirler biliyor musun? Bisküvi, bisküvi. Bisküvi tek kadar zombi.
Gemi abi bisküvi burada, bisküvi.
Bisküvi tam biliyorum bisküvinin nerede olduğunu da toplamışlar. Üç sarı çılgın yumurta.
Bir alev
Vay. Hayır. Hayır. İstemiyorum. Aha istiyorum. Olabilir. Olamaz. <laughs> Olamaz.
tane.
Olamaz. Olamaz, bu da olamaz.
Kraliyet karıncası.
Bu olabilir. Şunu hiç görevimiz olmasa da alalım. Lan yüzlük bir şey bekliyorum. Milyonluk değil. <laughs> Aa, bunu da alalım.
Az dur.
<laughs> Bir tane daha gelirse alamıyorum.
<laughs>
O kadar az param kaldı yani. Hadi. Hadi. Bu ne? <laughs>
İşgalci karınca.
Abi yirmi ne ya? yirmi ne yapayım? yirmi ne yapayım? Ya benden istediği görev çok küçük bir şey ama çıkarması o kadar zor ki.
<laughs>
Abim olsa şurada otuz tane çıkarmıştı şimdi.
Ben de istiyorum şu an ondan. <laughs>
<laughs> Bunu da alalım.
Nasıl aldın sen ya?
Ya alamadık. Yo. <laughs> Sakin.
No.
Altın hali de sayılır bence.
Bence de.
Sayılmış. Ayı yiyin, ayı, ayı yiyin, <laughs> ayı yiyin.
Sen de mi yiyeceksin?
Ayı yiyoruz.
Aga titan alalım az.
Direkt bekliyorum şu an.
üç, üç milyon mu? Kristal karınca. Onu alalım bugün. <laughs> Bunu almam lazım çocuk.
Hadi da üç, sekiz parça yiyeceğiniz daha ne kadar zor olabilir ki?
Oyun mu çöktü? Evet.
Yok.
<laughs> Benim çok bana mı öyle geldi mi? Ha. iki yüzlük basit karınca elmas. Elmas alınır. Elmas, elmas yenir.
Hemen ne istiyorsun? Ya yine mi sarı? Nerede bu sarı şortlu?
Siktirin.
Yüzlük yiyen. Aa, titan karınca alamadık. Adam aldı. Sarı çılgın karınca, onu da alalım.
Hmm, benim yuva iyiymiş, tamam.
Neden görev yapıyoruz? Bilmiyorum. <laughs> Sen neden görev yapıyorsun?
Ben bilmiyorum ki. Tohum kazanmak için. Bir tane daha sarı çılgın yumurta bekliyorum.
üç yüz bin. Şunlardan birisini alsak milyonersin.
<laughs>
Görev, görev yapacağız, görev. Bir tane sarı, hi, sarı şort. Ya sarı şort lazım bana bir tane. Bir tane aldım.
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Like alıp like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar.
Bay bay.
Görüşürüz.